Emanet. Bir zamanlar küçük bir kasabada yaşayan Halil adında dürüst bir adam vardı. Halil, her sabah erken kalkar, pazara gider ve helal lokma kazanmak için çalışırdı. Bu kıssadan hisse çıkarmadan önce Allah rızası için yorumlara Sübhanallah yazıp abone olarak hayrı yayan yapan gibidir hadisine nail olalım. Bir gün pazarda alışveriş yaparken yerde bir kese altın buldu. Etrafa baktı ama sahibini göremedi. O an ne yapması gerektiğini düşündü. Halil, altınları alıp camiye gitti ve imamdan yardım istedi. İmam, cuma namazında cemaate duyurdu. Kim altın kesesini kaybettiyse gelsin ve içindekileri tarif etsin. Bir süre sonra yaşlı bir adam geldi ve keseyi tarif etti. Gözleri dolu dolu Halil'e baktı ve şöyle dedi. Evladım, ben günlerdir bu altınları arıyorum. Bu yetim torunlarımın ekmek parasıydı. Allah senden razı olsun. Halil içinde bir huzur hissetti. O an anladı ki asıl zenginlik vicdan huzuruydu. Çünkü haram mal insanın gönlüne ağırlık verir ama doğruluk insanı yüceltir. Allah her zaman doğru olanın yanında olur.